Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'tayız. Evet. Şimdi Darryl, Rosa, Bull, Darryl, Poco, Shelly, Nita, Colt. Hangi karakterimizi alsak? Bugün arkadaşlar bütün karakterlerimizi 5 dakikada 10. Seviyeye getirmeye çalışacağız. Yani 10. Rütbe yapmaya çalışacağız. Hadi challenge'ımıza başlayalım. Cezalar şu arkadaşlar. Acı biber yiyeceğim. Pul biber böyle ağzıma böyle soka soka kendimi şey yapacağım arkadaşlar. Bitireceğim böyle bir kaşık dolusu pul biber yiyeceğim. Böyle acı. Maraş'tan gelmiş arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşımız bizi öldürecek. 5 dakikada Shelly'yi 10 rütbe yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Vurduk arkadaşlar, öldürdük. Şimdi bunları da alalım. Gel kardeş, sen de gel. Gel, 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 gel. Oo, bir sürü kill çıktı. Bir sürü kill çıktı. Öldü, öldü, öldü. Arkadaşlar bayağı bir gidiyoruz. Bence bu gidişte bir 10 rütbe çıkar arkadaşlar. Hesaplaşma. Gel lan buraya. Hesaplaşmaymış. Gel lan buraya. Oo, evet arkadaşlar, her zamanki gibi yendik. 11 numarası. Her zamanki gibi. Şu an arkadaşlar hemen aceleyle aceleyle hemen hemen çıkmamız lazım. Hadi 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 hadi, çabuk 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 çabuk. Bas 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 bas. Şu an kaç dakikamız kalmış? 3 dakikamız kalmış arkadaşlar. Hemen çabuk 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 bas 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 bas. Şu an 2,5 dakika oldu bilene. Diyeceğim olmamış ya. Pardon, özür dilerim. Hadi hadi hadi. Bir adam çıksın karşımıza hadi. Bitirelim, ezelim adamlarımızı. Bebeklerimizi ezelim. Ben zirvedeyken onlar alçakta kalacak arkadaşlar.
Arkadaşlar ben zirvedeyken onlar ayağımın altında olacak. Siz merak etmeyin. Gel lan buraya. Nazar oldu arkadaşlar. Nazar öyle dediğim için. Ama yine de altı kupamızı aldık. Hadi hadi çabuk çabuk çabuk. 250'ymiş, hadi hadi biz geç. Ver 260'ı. Tamam. Şunu hemen açalım arkadaşlar. Oo, 20 elmas. Severiz. 40 elmasımız var. Hemen şuradan dükkandan bir tane karakter seçelim. Alalım hemen. Hangisini alsak arkadaşlar? Hatta dur ondan açalım diyeceğim, açmayalım boşa. Arkadaşlar hangisini alsak? Şunu alamayız, 80 bu çünkü. Buradan birini alacağız. Hangisini alsak acaba son saniye? Şunu al gitsin. Aldık arkadaşlar. Arkadaşlar son saniyeler. Hadi hadi hadi. Hadi. Arkadaşlar biz bu challenge'ı yapamayacağız ya. Bu challenge'ı yapamayacağız arkadaşlar. Eğer bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmasını almanız yeterli arkadaşlar. Konuşamadım pardon. Like atıp ve abone olmanız yeterli. Hayır. Ölüyorduk arkadaşlar. Arkadaşlar yapamayacağımız belli çünkü son saniyelerdeyiz. Son 10 saniye arkadaşlar. Arkadaşlar biz yapamayacağız. Arkadaşlar yapamadık. Neyse bu şeyi bitirelim. Sonra sonlanalım arkadaşlar. Evet dostlar, kısa bir aradan hemen yanınızda bulunurum. Şimdi koca acı biberi alacağım. Yiyeceğim arkadaşlar. Siz bekleyin burada beni. Hemen geliyorum. Arkadaşlar bekleyin, yemeğe gidiyorum. Öleceğim ben.
Arkadaşlar ölüyorum şu anda. Çok acı. Çok acı. Bittim. Arkadaşlar görüşürüz. Ben bu videoyu kapatıyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Oh, ah.